Bigumigu haftanın trendlerine hoş geldiniz. Eko kapsül evler için ön sipariş alınmaya başlandı. Bratislavalı Niş Architects'in geliştirdiği 8 metrekarelik evler içinde mutfaktan banyoya, sıcak sudan sifona her türlü ihtiyacı karşılayacak imkan var. Bağımsız araştırma istasyonu, acil durum konaklama noktası ya da insani yardım birimi olarak da kullanılabilmesi planlanan ekokapsül evlerin üretimi 50 adetle sınırlı tutulmuş ve her birinin sahibinin ihtiyaçları doğrultusunda kişiselleştirilerek üretilmesi planlanıyor. Evlerin fiyatı ise 79 bin euro. Stanford Üniversitesi ve Xerox PARC, ampute bireyler için dokunma hissinin duyumsanabileceği bir teknoloji üzerinde çalışıyor. Protez uzuvlara yerleştirilecek bu basılı elektronik deri temas ettiği objeden aldığı dijital sinyalleri sinir hücrelerine gönderiyor ve dokunma hissinin bir replikasını oluşturabiliyor. SpaceX, Falcon 9 roketiyle dikey iniş yapmayı başardı ve uzay teknolojilerinde yeni bir dönemi açtı. Elon Musk ve SpaceX uzay yolculuklarının sistemini kökünden değiştiren deneylerini başarıyla tamamladı. Bir seneyi aşkın süredir devam eden Falcon 9'ın dikey kalkış ve iniş denemeleri bu hafta nihayet başarıya ulaştı. Bu teknoloji sayesinde bir roketi tekrar tekrar kullanmak mümkün olacak ve bu da uzay yolculuklarının maliyetlerini ciddi ölçüde düşürecek. Nescafe 3'ü bir arada'nın en uzun gece 21 Aralık'a çektiği özel reklam filmi tam 5 dakika 15 saniye sürüyor. Punch tarafından hazırlanan kampanya filminde seslendirme sanatçısı Zeki Kayahan Coşkun'un lafı uzatmak için yapmadığını bırakmaması ve animasyonlarla destekli gevezelikleri filmi daha da eğlenceli kılıyor. The Seabin Project, marinalardan başlayarak okyanusun tamamını temizlemeyi hedefleyen bir sosyal girişim. İki Avustralyalı arkadaş Andrew Turton ve Pete Keglinski, deniz kirliliğinin önlenemez yükselişine karşı bir adım atmak istemiş. The Seabin Project ile Turton ve Keglinski, marinalarda deniz üzerinde yüzen plastik atık, çöp, kağıt ve yağ gibi kirlilik yaratan unsurları toplayarak denizleri otomatik olarak temizlemeyi amaçlıyor. Indiegogo üzerinde başlattıkları kampanya ile destek arayan ikili, domino etkisiyle denizleri bu kirden arındırmak istiyor. Microsoft, New York'taki geliştiricileri HoloLens'i deneyimlemeye çağırıyor. Yaklaşık bir yıl önce duyurulan HoloLens artık son kullanıcıya ulaşmaya ve karma gerçeklik, Mixed Reality kavramını hayatımıza sokmaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz hafta ortaya çıkan HoloLens deneyleri ve tanıtılan içerik ortaklarından sonra Microsoft bu hafta da New York'taki mağazasını baştan aşağı yenileyerek mekanı katılımcıların HoloLens deneyimini yaşayabileceği bir alana dönüştürdü. Katılımcıların fotoğraf ve video çekmesine müsaade edilmeyen deneyim boyunca başta geliştiriciler olmak üzere birçok disiplinden katılımcı hem gözlüğü birinci elden kullandılar hem de geliştirilen demolara şahit oldular. Bir sonraki Bigumigu haftanın trendlerinde görüşmek üzere.